Değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size pankreas kanseri tanısı almış bireylerin hastalık süreçleri ve zorlandıkları durumlardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki pankreas kanseri teşhisi ve tedavisi zor bir kanser türü olup dünyada yaygın kanser çeşitleri arasında da 14. sırada yer alıyor. Etiyolojisi tam olarak bilinmemekle birlikte aslında kimyasal ürünlere maruz kalma, diyabet, fazla miktarda yağ et tüketimi, az sebze ve meyve tüketimi, sigara ve alkol tüketimi, aile öyküsü gibi sebepler pankreas kanserine neden olabileceği belirtilebiliyor. Pankreas kanseri teşhisi alan hastaların gerek hasta gerek hastalara tedavi veren hasta yakınları ve sağlık çalışanları zor bir süreçten geçiyor. Bu zorlu süreç hasta ve aile için de tabii ki yıpratıcı oluyor. Bu riski azaltabilmek için de aktif olarak önlenmesi için sigarayı bırakma, dengeli fiziksel aktivitelerle sağlıklı bir yaşam tarzı ve vücut ağırlığının korunması gibi faktörler yer alıyor. Pankreas kanseri hastalarının yaşam kalitesi genellikle diğer kanser hastalarına göre daha düşük ve bunun için de bireylerde karın ağrısı, sarılık, kilo kaybı, iştahsızlık, halsizlik, bulantı, kusma, malabsorpsiyon sendromu, abdominal kitle ve depresyon gözlenebiliyor. Biz burada şunu amaçladık. Pankreas kanseri tanısı almış bireylerin hastalık süreçlerinde zorlandığı birçok durum var ve bunlar neler? Bunların üzerine durmak istedik. Koç Üniversitesi Hastanesi'nde öncelikle kurum iznimiz, etik kurulumuzu aldıktan sonra 9 hasta baz alarak bir çalışma gerçekleştirdik. Kriter olarak 18 yaşından büyük olması ve pankreas kanseri tanısı sonrası herhangi bir tedavi almış olması bizim için yeterliydi. Veri toplama araçları olarak kişisel bilgi formu, yarı yapılandırılmış görüşme formları kullandık. Bizim için önemli olan şey şuydu veri toplama yöntemi olarak. Hastalar için uygun saat aralığı ve uygun ortam olması. Hastalardan öncelikle yazılı onamlar aldık ve daha sonrasında yüz yüze 10-15 dakika aralığında bir görüşme gerçekleştirdik. Görüşmelerimizi ses kaydı üzerinden ilerlettik. Ses kaydı vermek istemeyen hastalarımız için de manuel olarak yazmalarını rica ettik. Bu şekilde verilerimizi topladık. Verilerin değerlendirilmesi bu bir araştırma nitel bir çalışma olduğu için görüşme raporları sonucunda kod, alt tema ve temalar oluşturduk. İçerik analizlerin ses kayıtlarını bilgisayar ortamına önce yükledik. Daha sonra bu ses kayıtlarını üçer kez dinledikten sonra katılımcılarla birlikte değerlendirdik ve şöyle bir şey yaptık. Temalarını, ana temaları alt temalara böldük. Karşımıza bulgular olarak şöyle, aslında önemli olan şeyleri sadece söylemek istiyorum. Kendilerini iyi hissettikleri, destek olan kişilerin eşleri ve çocukları olduğunu, bu hastaların 9 hastadan 5'inin kadın olduğunu gördük. Kemoterapi alan hasta sayısının 6 olduğunu gördük.
Ana temalarının, baş temalarının korku, üzüntü, ilaç yan etkileri ve destekler olduğunu, bunu da alt temalara böldüğümüz zaman ölüm korkusunun daha yüksek bir seviyede olduğunu, yalnızlık kalma, çaresizlik, aileden uzaklaşmak, çalışamamak, çalışamadığı takdirde aileye maddi desteği sağlayamadığı için üzüntü duymak, hayatın kısıtlanması, bununla birlikte baktığımızda ilaç yan etkileri olarak mide bağırsak problemleri, halsizlik, uyku sorunları, aile desteği, sosyal destek ve spiritüel desteğe başvurduklarını gördük. Şimdi biz 4 tane soru sorduk hastalarımıza ses kaydı almak için. Birinci sorumuz şuydu: pankreas kanseri teşhisi alınca bu durum sizde nasıl bir etki yarattı diye sorduk. Onlar ilk başta duyduklarında buna inanamadıklarını ve kabullenmek istemediklerini, daha sonrasında kabul edenler de oldu ama ben bunu reddediyorum, işte ailemden ayrılacağım, kendimi çaresiz hissediyorum diyenlerle de karşılaştık. Daha sonra ben bir şeyler anlatıyorum ama kimseye kendimi ifade edemiyorum. Bana bile anlatırken ben size anlatıyorum ama siz beni dinliyorsunuz ama beni de anladığınızı düşünmüyorum diyen çok oldu. Yalnız kaldıklarını ve insanları bile görmek istemeyen hastalarımız olduğunu gördük. Diğer bir sorumuz hastalık sürecinde, tedavi sürecinde zorlandığınız durumlar nelerdir diye sorduğumuzda pankreas kanserinin yanı sıra ben pankreas kanserini unuttum, mide bağırsak problemlerimle ilgileniyorum. Onu hatta denizdeki bir dalgaya benzetip işte bazen hiç ağrım olmuyor ama ilaç kullandığım zaman mideme ağrı giriyor ve ben bu süreçte midem ağrıdığı zaman ben pankreas kanserini bir daha hatırlamıyorum diyenler oldu. O yüzden ilaç yan etkilerinde yine yüksek seviyede olduğunu gördük. Hayat standartlarının değiştiğini ve bu sürecin de onlar için zorlu olduğunu anladık. Hastalık sürecinde yine zorlandığınız durumlar diye devam ettiğimde psikolojik olarak yorduğunu, bedenen ve ruhen çok yalnız hissettiğini söyledi. Dışarı çıkmak istediklerini ama çıkamadıklarını, hastaneye gidip gelmenin psikolojik olarak yorucu olduklarından bahsettiler. Diğer bir sorumuz hastalık ve tedavi süreçlerinde hayatınızda neler değişti oldu. Şöyle bir cümle söylediler, o beni çok etkilemişti. Ne değişmedi ki? Bana değişmeyen bir şey söyleyin ve söyleyemiyorum. Zaman bile akmadı, zaten akmasın çünkü ölmek istemiyorum diyen bir hastamız vardı. Bu bilmiyorum, beni çok etkiledi. Yani hayatını kaybetmeyi o kadar emin ki hayatını kaybedeceğinden ve zaman akmasını bile istemeyen bir hastamız vardı. Hiçbir şekilde düzenlerinin iyi gitmediğini ama bazılarında dostlarıyla veya arkadaşlarıyla geçirdiği süre zarfında onlardan güzel etkiler aldığını, pozitif geri bildirimler aldığını söylediler. Ailesiyle daha çok vakit geçirmek istediğini, onlarla geçirdikleri ilk anların ya da işte 5-10 dakika bile olsa onlarla geçirdiği vakitlerin onlar için iyi olduğunu söyleyenler oldu. Bununla birlikte doktorların çok önemli yeri olduğunu söylediler. Ben kendi doktorumla konuştuğum zaman buraya çok çaresiz geldim ama geldiğimde Doktorum bana eğer işte olumlu pozitif konuşuyorsa ben onunla birlikteyken çok daha huzurlu ilerlediğimi düşünüyorum dedi. Dua ediyorum, tevekkül ediyorum diyen hastalarımız oldu. Ailesiyle muhabbet, sohbet etmenin onlar için çok güzel olduğunu söyledi. Kitap okumaya çalıştıklarını fakat odaklanamadıklarını söylediler. Ama yine de bunlar için bir şeyler yapmaya çalıştıklarını söylediler. Sonuç olarak şunu gördük. Pankreas kanseri tanısı alan bireyler hastalık nedeniyle fiziksel ve ruhsal olarak çaresiz hissediyorlar kendilerini. Ve bu yüzden de ölüm korkusu başta olmak üzere bu süreçte hayatını hep kısıtlandırmaya çalışmışlar ama tedavilerini hiçbir zaman aksatmak istememişler. Çünkü ölmekten çok korkuyorlarmış. Öneri olarak şunu söyleyebiliriz. Hastalara yönelik farmakolojik tedavi ek olarak psikososyal desteklerin artırılması gerekiyor ve aynı zamanda pankreas kanseri tanılı bireylerin yaşadıkları zorluklara ve baş etme mekanizmalarına yönelik daha detaylı ve nitel çalışmalar yapılırsa daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Çünkü ben bile konuşmaya gittiğim zaman yabancı birisine bir şeyler anlatmak onları her zaman rahatlattı. Çok da ret aldım bu sunumu, şöyle özür dilerim. Çok da zorlandım aslında onlarla konuşmaya çalışırken çünkü onların bana olan geri bildirimi beni de etkiledi. Bu süreç zordu. Bazıları benimle hiç konuşmadan gözleriyle reddederek odadan çıkarttılar. Bazılarıyla konuşabildim. Bu onlar için çok güzeldi. O yüzden psikososyal destek çok önemli olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ederim.